Merhaba arkadaşlar, benim adım Elif. Bugün harika bir maceraya çıkıyoruz ve hep birlikte kara hayvanlarını tanıyacağız. Sizler için özel olarak hazırladığımız bu video boyunca aslanlardan fil ve zürafalara kadar birçok ilginç hayvanı keşfedeceğiz. Heyecan verici bir yolculuğa hazır mısınız? Öyleyse haydi başlayalım ve kara hayvanlarının gizemli dünyasını keşfedelim. İlk olarak zebradan bahsedelim. Zebra, siyah ve beyaz çizgilere sahip çok eğlenceli bir hayvandır. Bu çizgiler onları yırtıcılardan korur ve sürüler halinde yaşadıkları için birbirlerini tanımalarına yardımcı olur. Şimdi sıra aslanda. Aslanlar kral olarak bilinir çünkü kocaman bir kürkleri ve güçlü bir sesleri vardır. Aslanlar genellikle Afrika'da yaşarlar ve sürüler halinde dolaşırlar. Sıradaki kara hayvanı fil. Fil, dünyadaki en büyük karasal hayvanlardan biridir. Büyük kulakları ve uzun hortumu ile tanınır. Hortumu su içmekten ağaç dalları koparmaya kadar birçok işlevi yerine getirir. Bir sonraki kara hayvanı ayı. Ayılar kocaman vücutları ve güçlü pençeleri ile tanınır. Bazı ayılar balık severken diğerleri meyve ve sebzelerle beslenir. Kış uykusuna yattıklarında çok uzun bir süre boyunca uyuyabilirler. Sıradaki kara hayvanı kaplumbağa. Kaplumbağalar sert kabukları ile bilinir. Bu kabuk onları yırtıcılardan korur ve gerektiğinde içine çekilip saklanmalarını sağlar. Kaplumbağalar yavaş hareket etse de sabırlı ve dayanıklıdırlar. Şimdi sıra pandada. Panda sevimli siyah ve beyaz renkleriyle tanınan bir hayvandır. Genellikle bambu yapraklarıyla beslenirler ve Asya'nın belirli bölgelerinde yaşarlar. Çoğunlukla tek başlarına dolaşırlar ve nadiren diğer pandalarla karşılaşırlar. Bir sonraki kara hayvanı kurt. Kurt çok akıllı ve sosyal hayvanlardır. Genellikle sürüler halinde yaşarlar ve avlanmak için birlikte çalışırlar. Uzun boğazları ve kürkleriyle tanınırlar. Bir sonraki kara hayvanı gergedan. Gergedanlar büyük boynuzları ve kalın derileri ile tanınır. Bu boynuzlar onları yırtıcılardan korur ve bazen birbirleriyle rekabet etmek için kullanılır. Gergedanlar genellikle otçul olarak beslenirler ve çoğunlukla Afrika ve Asya'nın belirli bölgelerinde yaşarlar. Şimdi sıra maymunda. Maymunlar esnek vücutları ve kuyrukları ile tanınır. Ağaçlarda yaşamayı severler ve genellikle sürüler halinde dolaşırlar. Maymunlar çok zeki hayvanlardır.
Son olarak zürafadan bahsedelim. Zürafalar uzun boyunları ve lekeli desenleriyle tanınan çok ilginç hayvanlardır. Boyunları yüksekteki yapraklara ulaşmalarına yardımcı olur. Bu eğlenceli macera boyunca birlikte çok eğlendik ve birçok harika kara hayvanını tanıdık. Aslanlardan fil ve zürafalara kadar. Doğanın harikalarını keşfetmek gerçekten çok heyecan vericiydi, değil mi? Unutmayın, doğadaki her hayvanın kendine özgü bir hikayesi ve önemli bir rolü var. Onları tanımak ve korumak, dünyamızı daha güzel bir yer haline getirmek için önemlidir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz ve umarız bir sonraki maceramızda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve doğanın tadını çıkarın. Harika çiftlik hayvanlarını tanıyalım. Eğlenceli ve öğretici çocuk videosu. Merhaba arkadaşlar, benim adım Elif. Bugün hayvanlar hakkında konuşacağız. Hayvanlar dünyamızın en sevimli ve harika yaratıklarıdır. İnsanların en iyi dostlarından biri olan köpeklerden başlayarak kediler, atlar, eşekler ve daha birçok harika hayvanı keşfedeceğiz. Her biri farklı özelliklere sahip değerli dostlarımızdır. Heyecan verici bir yolculuğa hazır mısınız? Öyleyse haydi başlayalım ve çiftlik hayvanlarının gizemli dünyasını keşfedelim. İlk olarak köpekten bahsedelim. Köpekler insanların en yakın dostlarından biridir. Sadık ve oyuncu olan köpekler farklı ırklara sahiptir ve çeşitli görevlerde insanlara yardımcı olurlar. Örneğin çoban köpekleri sürüyü korurken rehber köpekler görme engelli kişilere rehberlik eder. Sıradaki çiftlik hayvanı kedi. Kediler zarif ve bağımsız hayvanlardır. Ev kedileri olarak beslenirler ve fare avlamak gibi doğal avcılık yeteneklerini korurlar. Ayrıca genellikle rahatlamak için sevdikleri sahiplerinin yanında zaman geçirirler. Sıradaki çiftlik hayvanı at. Atlar uzun bacakları ve güçlü kas yapıları ile bilinirler. Atlar binicilik, tarım ve yarış gibi çeşitli amaçlar için insanlar tarafından kullanılmıştır. Şimdi sıra eşekte. Eşekler genellikle daha küçük ve sağlam yapıya sahip olan hayvanlardır. Dayanıklı yapıları sayesinde ağır yükleri taşımak için kullanılırlar. Genellikle çiftliklerde ve dağlık bölgelerde görülürler. Sıradaki çiftlik hayvanı inek. İnekler büyük süt sağlayıcıları olarak bilinirler. Sürüler halinde yaşarlar ve genellikle çiftliklerde bakılırlar. İneklerin sakin ve dost canlısı bir doğası vardır.
Sıra koyunda. Koyunlar yünleri ve etleri için yetiştirilen hayvanlardır. Gruplar halinde yaşarlar ve genellikle çiftliklerde bakılırlar. Koyunlar uysal ve dost canlısıdır. Sıradaki çiftlik hayvanı keçi. Keçiler hem süt hem de et için yetiştirilen hayvanlardır. Dayanıklı, çevik ve hareketli yapıları ile bilinirler. Keçiler genelde çalılık ve dağlık bölgelerde görülürler ve sürüler halinde dolaşırlar. Bir sonraki çiftlik hayvanı tavuk. Tavuklar yumurtaları ve etleri için yetiştirilen popüler bir evcil hayvandır. Kümes hayvanı olarak bilinirler ve genellikle çiftliklerde bakılırlar. Tavuklar gagalarını kullanarak yemek bulurlar ve sürüler halinde yaşarlar. Şimdi sıra ördekte. Ördekler su kuşları olarak bilinirler ve genellikle göllerde, nehirlerde ve sulak alanlarda yaşarlar. Yüzme yetenekleri ve su altında yiyecek arama becerileriyle tanınırlar. Ördeklerin gagaları su altında yiyecek aramalarına yardımcı olacak şekilde özel olarak gelişmiştir. Sıradaki çiftlik hayvanı hindi. Hindi büyük boyutu ve tüylü yapıları ile bilinir. Hindi çiftliklerde bakılan ve çoğunlukla Amerika'da görülen bir hayvandır. Son olarak tavşandan bahsedelim. Tavşanlar büyük kulakları ve sıcakkanlı doğaları ile bilinirler. Hızlı koşuculardır ve tehlike durumunda hızla kaçabilirler. Tavşanlar çeşitli renklerde ve tüy desenlerine sahiptir. Bugün birçok harika hayvan hakkında konuştuk ve onların ne kadar özel olduğunu öğrendik, değil mi? Köpeklerin sadakati, kedilerin neşesi, ineklerin sütü ve diğer hayvanların da kendi özellikleri var. Onlarla yaşamak, büyümek ve birlikte oynamak gerçekten harika bir duygu. Onlara iyi bakmalı ve onları sevmeliyiz. Çünkü onlar da bize sevgiyle karşılık verirler. Hayvanlarla olan bu özel bağımızı unutmayalım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz ve umarız bir sonraki maceramızda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve doğanın tadını çıkarın.